Evet, Başakpazar'a gidiyoruz. Başakşehir'de bulunan önemli bir pazar. Biraz o pazardan görüntüler alacağız sizler için. Şimdi pandemi döneminde pazarda ne gibi değişiklikler olmuş onu sizlere yansıtmaya çalışacağım. Evet, şimdi kapıdan içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi pazarda her türlü
10 lira şeftali, 10 lira şeftali. 10 lira şeftali. Şeftali 10 lira. Şeftali alın 10 lira. Bir şeftali 10 lira.
Gördüğünüz gibi biraz şeye bakalım.
مرحبا، معربي في ديك شكله مدور. شلونه؟ ها؟ بزر بدون هذا؟
Kuru yemişin olduğu bölümdeyiz. Gördüğünüz gibi Antep fıstığı ve kuru yemişin gerçekten her türlüsünü bulmak mümkün. Biraz da meyveye bakalım.
Üzümler gördüğünüz gibi 10 lira. Burada üzümler 8 lira. Şeftaliler. Dikkatimi çekti. Şöyle 20 lira. Turşucudayız. Al tanesi. Evet. Son herhalde mevsimin son kirazı 15 lira. Üzümler gerçekten güzel.
في عندهم ليش ماكينة؟ لك معي معي.
Çekme. Nereye? Parasını alayım. İncir ne kadar?
25.
Evet, incir gerçekten pahalı ya. 25 lira çok değil mi?
Normal abi.
Ha, yeni değil mi?
Normal. Ne tabi abi?
He?
Yeni abi. En azından kıymet biliniyor abi.
Öyle mi?
Ucuz olduğu zaman müşteri nankörlük yapıyor, yüzüne bakmıyor.
Şu anda da bakıyor, almıyor.
Efendim?
Şimdi de bakıyor ama almıyor.
Ama ders olsun ama ucuzken de nazlanıyorlar ama.
Ya sanki sen pahalı olmasından yanasın.
Ucuzken de yüzüne bakmıyorlar. Pahalı olmasından yana adam.
Niye?
Çünkü en az kıymet biliyoruz abi. Ucuz olduğu zaman müşteri yüzüne bakmıyor.
<laughs>
Anladın mı? Ay bu güzel değil, ay bu kötü.
Ama işte piyasa pahalı oldu mu da millet perişan.
Pahalı o zaman kıymet biliniyor abi. Perişan değil.
Hadi ya.
Anladın mı? Aynen müşteride biraz nankörlük var ama ben sana söyleyeyim.
Öyle mi?
Var gerçekten öyle.
Peki piyasada fırsatçılık var diyorlar. Yani öğretici kazanmıyor. Sadece işte yani aradakiler kazanıyor.
Aradakiler kazanıyor evet.
Niye?
Eskiden köylü milletin efendisiydi. Şimdi millet köylünün efendisi olmuş. Onu köylüye soracaksınız o zaman. Köylüye gidip yargılayacaksınız.
Ama yani adam o kadar emek veriyor, öğretiyor.
Tamam.
Bir şey kazanmıyor.
Tamam kazanmıyorsunuz siz öyle biliyorsunuz.
Aradakiler kazanıyor.
Aradakiler kazanmıyor. Asıl parayı kazanan köylü zaten. Köylü fırsatçılık yapıyor.
Öyle. Niye? Ama köylü ucuz satıyor.
Böyle 20 lira efendim. Başka bir arzunuz?
Şimdi aslında ilginç oldu. Köylü nasıl kazanıyor peki?
Efendim?
Köylü nasıl kazanıyor?
Zaten üreticisi kazanıyor zaten.
Kardeşim köyde bunlar 5.
Abi şu anda salatanın kilosu ne kadar? Pazarı 8 lira doğru mu?
Evet.
Şu yazın ortasında.
Evet.
Normalde ne kadar olması gerekiyor? 3 lira veya 4 lira en baba.
Aynen. Evet.
Ama şu anda salatanın kilosu 8 lira. Abi onu köylüye soracaksınız.
İyi de köylü 1 liraya satıyor.
1 lira olur mu abi? Ara nasıl 5 lira? 1 lira farkla mı mal satıyoruz?
Muhabbete devam et. Buyur abi.
Eyvallah abi.
Abi yani şimdi öğretici kazanmıyor ki.
Üreticinin 1 lira çıkış yaptığını nereden biliyorsunuz peki?
Ya ben gittim, ben şeydeydim. Geçen hafta Çanakkale'deydim.
Abi geçen Çanakkale'de ne kadar bir salatalığın kilosu?
Kardeş tarlada 5 lira.
Tamam.
Burada 8 lira olması normal değil mi?
Hayır hayır, ben incirden bahsediyorum ya.
Abi sen incirden bahsediyorsun.
Burada sen 20 lira diyorsun.
25 lira.
25 lira diyorsun.
Evet.
Arada uçurum yok mu?
Abi 5 lira incir yok be abi. Yok.
Gerçekten var.
Aynen. Şu inciri 22 lira alışı var. Anladım. 22 lira bu şu incirin alışı var. 3 lira kârla mal satıyoruz biz. Hani 10 lira 15 lira kârla mal satmıyoruz yani. Ne kadar? Ne kadar efendim?
Kardeş bir şey soracağım. Ya ikisinin arasında uçurum var. Bu nasıl oluyor?
Nasıl abi?
Şimdi burada 30 lira, burada 10 lira.
O demet ama.
Ha.
Demeti 10 lira.
Ha.
Onun kilosu 30.
Ha, anladım. Burada kilo, orada demet, öyle mi? Tamam. Burada da aynı şekilde demeti biraz daha indirmişsiniz.
O da 5 liralık abi. O da 5 liralık, evet.
Aileye göre he?
Aynen öyle abi.
Aynı. <laughs> Evet, bu mevsimde hakikaten domatesin 8 lira olması çok pahalı. Gerçekten pazar pahalı.
Bunlar yarısı abi.
Tam üzüm zamanı. Üzüm göze hemen çarpıyor. Üzümün her türlüsü var ama yine de bana göre pahalı. Özellikle
Euro. Oo, reklam yok.
Ustacığım genelde millet pahalılıktan bahsediyor ama ben patatese bakıyorum uygun yani 3 kilo 10 lira bence en uygunu şu anda patates. He? Ne düşünüyorsunuz?
Doğrudur abi.
He?
En uygunu patates.
He. Mesela diğer sebze meyvelere baktığın zaman hakikaten uçurum var. Ama patates soğan iyi yani.
Ankara'ya mı gidecek?
He?
Ankara'ya mı gidiyor?
Televizyon abi.
Televizyon.
Nasıl satışlar nasıl?
Normal ya, çok şükür.
He?
Biraz sıkıntı var olsun.
Nasıl sıkıntı?
Abi geçen bile kimse hep gitmiş yazla. Köyüne gitmiş, yazlığa gitmiş.
Ha, geçen senelere göre mesela şeye baktığın zaman mesela patatesle soğan neredeyse hükümete düşürecekti ya. Yani bu kadar korkunç bir fiyatı vardı. Şimdi niye bu kadar ucuz? He?
Abi normaldir ya. O bir ara olmuştu. Şimdi böyle bir şey yok.
Ya evet. Hayırlı satışlar diliyorum.
Sen şurada çeksene abi.
Ben sevmiyorum böyle şeyleri.
Yok, sadece sen yüksek satmıyorsun. Şimdi hakikaten ben baktığım zaman özellikle nektari çok pahalı.
Doğru söylüyorsun abi.
Piyasanın geneli böyle ya.
Doğru.
Niye pahalı?
Bize de pahalıya geliyor. Biz de pahalıya alıyoruz.
Evet.
Halde de mal çok pahalı.
Peki şöyle bir görüş var. Üretici az kazanıyor da aradakiler çok kazanıyor. Katılıyor musunuz?
Doğru.
He?
Doğrudur abi.
Yani gerçek anlamda emek veren insanlar az kazanıyor.
Aynen öyle abi, doğru vallahi.
Aynı fikirde misiniz?
Aynen öyle.
Niye böyle oluyor?
Abi onu bilmiyorum ama üretici fazla kazanmıyor.
O zaman siz fazla fiyat koyuyorsunuz. He?
Bize mal pahalı geliyor. Biz de çok pahalı alıyoruz. Ayhan abi.
He?
Bak sor, bu adam yıllardır bu işi yapıyor. Ayhan gel.
Şimdi hemen en baştaki tezgahta 25 liraydı. Burada 15 lira incir. Gerçekten iki tezgah arasında baya bir fark var.
Olabiliyor abi gerçekten. Kalite farkı.
He.
Birinci kalite.
Hayır şimdi üretici az kazanıyor diyoruz ya. Ama şimdi iki tezgah arasında da 10 lira fark var yani. Bu hakikaten korkunç bir para ya. Bu nasıl oluyor? Yani onlar çok mu kazanıyor, siz az mı kazanıyorsunuz?
Bunlar fırsatçı.
<laughs> Öyle mi?
25 lira abi.
Onlar fırsatçı. He. Gördüğünüz gibi demin incir orada 25 liraydı, burada 15 lira.
Gel TRT abi gel.
Hakikaten iki tezgah arasında baya bir fark var ya.
Evet, kahvaltı kültürünü. Evet, yumurta organik 1 lira. Bu da gezen tavuk. Kardeş, gezen tavukla oturan tavuk arasında ne fark var?
Oturan dediğin çiftlik tavuğu mu?
Evet.
Besi farkı var abi. Yani şöyle söyleyeyim. Fast food'la kuru fasulye pilav gibi düşün.
Evet.
Hani ne kadar fast food yiyerek vitaminli vücudun ihtiyacını alırsın?
Ama yumurta aynı yumurta.
Aynı değil. Besin değeri farklı.
Öyle mi?
Tabii. Ona göre protein değeri değişiyor.
Ha.
Yani yine insandan örnek vereyim mesela. Kan değerlerinin düşüklüğü, çoğunluğu. Kan değerini yükseltmek için ne yapıyorsun? Belli başlı gıdalar yiyorsun.
Peki vatandaş gezen tavuk yumurtası mı yesin yani?
Yani ekseriyette insanların tavsiye ettiği sağlıklı olan o.
Biraz pahalı ama.
Pahalı dediğin piyasaya göre normal 1 lira.
Öbürü ucuz ama.
Öbürü dediğin fabrikasyon ucuz.
Evet.
Tabii ki.
Peki ballar nasıl?
Ballar Van'dan geliyor abi.
Genelde hep sahte şey gündeme geliyor.
Ya şöyle, şimdi bal mevzusunda şöyle bir şey var abi. İnsanlar hani şekersiz istiyor. Şekersiz bal diye bir şey yok. Nereye gidersen git şekersiz bal yok. Bal için önemli olan benim bildiğim kadarıyla glikoz.
Evet.
Tehlikeli olan glikoz. Şekeri etkileyen, tetikleyen de o. Ona bakması lazım insan.
Yani bunda glikoz yok diyoruz.
Yok.
Hayırlı işler.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Muz hep pahalı geliyor bize.
Anam.
Niye?
Ha?
Muz.
Hep pahalı çünkü benzine hesaplıyor.
Hayır hayır.
Benzine hesaplıyor. Adam oradan buraya tırla geliyor. Tamam mı? Oradan buraya kaç kilometre yaptığını hesaplıyor.
Ama kendin yiyorsun, öyle olmaz ki.
Öyle mi?
He?
Nereye çekiyorsun şimdi? Hangi kanal alıyorsun?
GERGER TV.
He?
GERGER TV.
Gel gel TV he.
Şimdi bunlar yurt dışı mı yoksa ülkede mi yetişiyor? Yani burada mı yetişiyor?
Manisa, Manisa. Aa, Manisa diyorum bir şey.
He?
Anamur, Antalya.
Yani bunlar Türkiye'nin muzları mı?
Türkiye'nin Anamur.
Çok güzel ama.
Evet abi. 10 numara yemesi var.
Kilosu 13 lira.
13,5 abi. 50 kuruş lira abi.
Evet.
Bak orada da muzcu var abi. Orada da muzcu var.
Ama hakikaten güzel görünüyor bunlar ya.
Bu Anamur abi.
Yani bu, yani ben şimdi eskiden Türkiye muzları biraz daha küçüktü değil mi?
20 senedir bu işi yapıyor. Yok. Evet.
Şu anda hakikaten bakıyorum İthalla hiç farkı yok.
Yok. Aynen öyle.
Değil mi?
Gel gel TV selamlar olsun.
Eyvallah.
Yani
Gel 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 abi gel. Hadi gel gel.
sen şimdi kendin yiyorsun, öyle olmaz ki. He? Tamam yakışıklısın anladık da ama muzları götürüyorsun.
Bak abi sen tavuk vereyim mi?
He.
Vereyim mi? Ama parayla.
He?
Parayla.
Sen parayla mı alıyorsun? He? Hadi la. Biz de inandık. Sen babanın malından yiyorsun, ben biliyorum.
Ben kimin malından yiyorum?
He?
Sen kimin malından yiyorsun?
<laughs> Mısır satışları nasıl?
İdare eder abi, gitmiyor.
He?
Gitmiyor abi.
Altı.
Gitmiyor bak. Git sen o oynarlardan.
Ama şu anda tam mısır zamanı ya. İyi gitmesi lazım. He?
Gitmiyor. Herkes tatildedir, gitmiyor abi.
Millet tatilde değil mi?
Tamam abi. Tamam.
Evet. Şimdi dikkat edin de her yerde 6 tane 10 lira. Niye 7 tane değil de 6 tane?
Abi her yerde şimdi fiyat aynı aldığımız için abi daha yukarısı olmuyor.
Hayır, birbirinizden nasıl haberiniz oluyor?
Yerinde abi fiyat aynı sabit satılıyor.
He.
Örnek veriyorum yerinde çuvalda 50 lira. Herkes 50 lira.
He.
Anladın mı abi o yüzden.
Sen de belli bir kar koymak zorundasın. Ha.
Yani. Yoksa Adapazarı.
Nereden geliyor genelde bunlar? Hayırlı işler.
Al abi.
Sen kaç para alıyorsun? Abi yemeyeyim ben, sen ye. Vallahi. Vallahi bak eller çekiyor. Ben senin için yerim. Vallahi sen ye. Sen 50 lira sen ye de abi yesin.
Ya ye bir şey olmaz ye tamam.
Abi eller pis eller.
He?
Yiyemem vallahi.
Ha, niye?
Yoksa güzeldir yani.
Abi satışlar nasıl gidiyor? Kavunların?
Şükür iyi.
He? Evet. Tam üzüm zamanı, her yerde üzüm var. Üzüm de yerine göre değişiyor. 10 lira, 15 lira arasında değişiyor. Seninki biraz daha ucuz. Senin üzümün biraz daha ucuz. Evet gördüm. Armut 10 lira. Pazarda fiyat araştırması yapıyoruz kardeşim.
45 lira. Safavi. Şalabi. Bu kadar adları var mı bunların ya?
Ben abi.
Böyle hurmaların adları mı var böyle?
Tabii.
Şalabi.
Nasıl meyvenin çeşitleri oluyor? Aynı
Sugayı he?
Güzel.
Yok tamam. Mebrum. Bunları doydum bak.
Evet, bu çoğunlukla zaten bunu alıyorlar. Çoğunlukla hacılar.
Evet. Hayırlı işler abicim.
Merhaba, hoş geldin. Telefon mi?
Yok. <laughs>
Sen kimden misin gelecek?
Evet evet. Evet 17 lira. Sezonun son ürünleri herhalde bu ikisi de.
12 olsun mu?
20 lira oldu. Patronun 20 diyor. He. Ben söylüyorum bir 30 lira bir 35. He yani sen söyle abi, versinler sana, ben karışmıyorum.
Abi bu yeni bir meyve mi?
İncir.
Yani bu nerede yetişiyor bunlar?
İncir abi. İncir. Ege'de abi.
Aa, ya
Kavunlar baklava, kavunlar baklava.
kilosu ne kadar bunların abi?
20 lira oldu.
Evet. 20 liraymış. Bu incir diyorlar ama ya, herhalde dikenleri var.
Abi kavun da bir tane mi?
Burada bir meyve türü daha var. Şöyle özellikle ben bunu çekeyim.
Bence ben sana bunu vereyim daha iyi.
Başka tezgahta yok. Şimdi abicim hakikaten ilginç bir meyve. Herkes de soruyor, ben farkındayım. Nasıl satışı iyi mi bu?
Yok abi, acım, para lazım. Ustam göndermiş beni, mal satmaya kimse almıyor. Millette para yok. Bize gelince yok, markete koşunca dolarlar harcanıyor.
Öyle mi diyorsun? E siz marketten daha ucuz satıyorsunuz.
Yapacak bir şey yok abi, millet faydalansın diyoruz, kimse yok.
Şunu biraz anlatabilir miyiz abi?
Buyurun. Buyur abi, abi işimiz gücümüz var abi. İşimiz gücümüz var baba. Patron gelecek, yövmemi kesecek, ne olacak?
Ya az bir şey anlat abi, millet merak ediyor ya.
Yok yok, merak olmasın. Gelsinler görsünler.
Bak niye onları suya koyuyorsun mesela?
İlacı o.
Hayır.
Dikeni gitsin diye.
Ha. Suda olması gerekiyor öyle mi? <laughs> Çekelim abi. Şimdi bu mevsimde tam böyle meyve sebzenin ucuz olduğu bir mevsim yaşıyoruz ama nedense hep pahalı ya. Neye bağlıyoruz?
Kuraklık.
He?
Kuraklık var ülkemizde. Ondan dolayıdır yani.
Havaların sıcak gitmesi. Kuraklık derken havaların sıcak gitmesi.
İyi de hava sıcak olmasa zaten bu domates olmaz.
Ama aşırı sıcak yakıyor işte, çiçekleri yakıyor.
He.
Çiçeklerini yakıyor.
Vay be.
Kuraklıktan dolayıdır abi. Kuraklık.
Ya ama her taraf bolluk bereketli ya. Yani şey, sıkıntı yok ama pahalı.
İşte diyoruz ya sıcaklık, kuraklıktan. Havalar belli bir derecenin üstüne çıktığı zaman dallar yanıyor, çiçekler yanıyor, verim az oluyor.
He.
Abi pahalılığı sadece sebze ve meyveye bağlamayın. Her şey pahalıdır.
Doğru doğru.
2 senedir hangisi durup durdu ki?
Bir şişe viski olmuş 500 lira.
Her şey 3'e katladı, 4'e katladı. Bunun da böyle olması normaldir yani günümüzde. He.
Yani doğru doğru valla doğru.
Yanılıyor muyum abi? Yani 2 senedir bir de bizim halkımız da biraz fırsatçıdır yani. Biraz derken yani çok fırsatçıyız yani.
Bir de bir de şey, öğret
Bir ayçiçek yağı 15 liradan oldu 75 lira. Bir koli yumurta 15 liradan oldu 35-40 lira.
yok. Bir de üretici az kazanıyor. İşte genelde
Üretici az kazanıyor. Bu sene bir de kuraklık var abi. Kuraklık da var yani ülkemize bakma yani. Var yani.
hayır hayır, şöyle bir tez var. Yani üretici az kazanıyor ama aradakiler çok kazanıyor.
Komisyoncular kazanıyor zaten.
Evet.
Şimdi
Abi bir kamyon geçiyor şeyden, köprüden geçiyor 400-500 milyon para yapıyor.
Doğru.
O kime, o niye tüketiciye yansıyor, bana yansıyor, sana yansıyor.
200'e aldığımız şişe olmuş 500. Öyle değil mi Ahmet abi? He?
Şişe derken
Yani o da ayrı bir dert. Onun da ayrı bir derdi var Hacı abi şimdi öyle diyelim yani. Her şey birbirine bağlı yani.
hoş karşılayalım yani.
Yani herkesi kucaklamak gerekiyor yani bu işte.
<laughs> Aa, biraz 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 acayip oldu yani. Şimdi biz neyi konuşuyoruz?
Evet.
He?
O da ondan derdi şimdi Hacı abi genelleme yapalım burada.
Yani ucuz ne kaldı onu diyoruz ya. Ucuz olan hiçbir şey kalmadı abi.
Hepsi ekonominin içindeki ürünler abi.
Yani.
Hepsi birbirine bağlı ürünler.
Herkesin bir şeyden dertli yani.
Aa, vallahi herkes dertli ya.
Dertsiz kimse yok Hacı abi.
5 liradan 5 liradan oldu ya.
2 senede zaten ülkenin ekonomisi bayağı
Bir sene içinde %100 zamlandı. Biz müşteriye paket gibi parayla vermiyoruz. Ücretsiz veriyoruz. Bu da bizim bir maliyetimiz.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi.
Adam diyor şişe.